İyi günler.
Buyurun.
Buranın sahibiyle konuşmak istiyorum.
Ne hususta konuşacaksın?
Özel bir mesele.
Kimsin, neymiş o özel mesele?
Ben sesime güveniyorum da kaset yapmak istiyorum.
Ee?
Burada ve stüdyoda söyleyeyim. Dinle sonra ver kararını.
Git başımdan be!
Bir dinlesen ne olur?
Evet, duyalım bakalım sesini. Söyle dinleyelim.
Seyreyle güzel kudreti Mevlam neler eyler canan canan. Allah'a sığın adli tealam neler eyler. Allah'a sığın adli tealam neler eyler.
Tamam tamam. Hiç fena değil. İşlenirse, çalışırsan ileride daha da güzelleşir. Oturur bu ses.
E, tabii. Ayrıca sazlar, mikrofon.
Önce seni duyurmak lazım. Afişler, seninle ilgili yazılar, resimler, çeşitli reklamlar gerekli. İbrahim Erkal adını yaygın hale getirmek pahalı bir iş. Ben bu ara böyle bir yatırıma giremem. Kendi şarkıcı, türkücü, popçu starlarım var önce. Ancak gelecek yılın ortalarında. O da belki. Senin imkanların varsa, yani paran varsa kasetin için yardımcı olurum. Sazların iyisi, stüdyonun en donanımlı olanı, afişlerin basımı, kasetlerin dağıtımı filan hepsi.
Sağ ol. Ne kadar para lazım böyle bir kaset için?
İyisi, özenilmişi iki milyar civarındadır.
İki milyar?
Burada dolandırılmak diye bir korkun olmaz.
İki milyar ha?
Evet. Sana ayrıca bir iki de yeni şarkı lazım. Bestecisine, söz yazarına da ayrı para ödenecek. Ve sonra
Adım İbrahim. Bir kaset yapmak için.
Anladım anladım hayatım, yorulma. Senin gibisi çok var. Her gün beş on tane ses kralı geliyor. Ben istemem, başka arkadaşlara sor.
Nerelere gideyim ben nasıl edeyim, sen aklımı tut ya Rabbi. Nerelere gideyim ben nasıl edeyim, sen aklımı tut ya Rabbi. O le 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 la.
Tamam kardeşim, tamam.
Abi sonuna kadar dinleseydiniz ya.
Tamam, bu kadar yeter, tamam.
E sonuna kadar dinleyin de ondan sonra karar verin.
Tamam kardeşim, uzatma, tamam.